Bir de tabii bu arada Sosyal Güvenlik Kurumu 2015 yılında yaptığı bir protokol gereği 6 Avrupa ülkesine, İngiltere hatta 7 oldu şimdi İtalya'ya da istedikleri vakit ya da kendi istediğinde rutin bir incelemede yurt dışına Türkiye'den aldıkları emekli aylıklarını bildiriyorlar.
Evet.
Burada vatandaşlarımızın bugüne kadar önemli değil diyorduk ama bugün çok önemli. Bu bildirimin önüne geçemeyiz. Engelleyemeyiz de çünkü ne isterseniz veririm denmiş SSK tarafından bu ülkelere. Bu veriler yurt dışına aktarıldığında vatandaşlarımızın ilerleyen vakitlerde daha ayrıntılı da geçeceğiz ama yurt dışına bir finansal veride gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu, şüphe doğurduğu için bu vatandaşlarımızla ilgili Türkiye'de finansal veri araştırması konusunda daha ciddi bir araştırmaya giriliyor. Yetmiyor. Mal varlıkları, ticari kazançları, gayrimenkulleri, miras kaldıysa miras ve benzeri her türlü konular araştırmaya giriyor. Biliyoruz ki finansal veriler sadece yurt dışına Türkiye tarafından aktarılıyor ama <coughs> özellikle 5 Avrupa ülkesi İngiltere, İtalya, Kuzey ülkeleri, İsveç, Norveç, Danimarka gibi ülkeler Türkiye'deki mal varlıklarınızı gizlice araştırıyor. Yani ne yapıyor? Sizin basit bir şüpheden, örneğin emekli aylığınızı bildirmediğinizden şüphe duyuyor. Türkiye'de bir kişiye veriyor bu işleri. Önce yaşadığınız ülke, sonra Türkiye.
Hı hı.
Oradan da Türkiye'deki mal varlığınızı araştırmış oluyor.